Boşluk araması için cihazımı tutuyorum. Yine gösterdiği yön bu yön, aşağı yukarı. Ama tabi çapraz bir yön. Direkt elektrik gibi direkt elektriği bulup sonra dönmedi. Gösterdiği yönü takip ediyorum. Bakın gidiyorum, gidiyorum. Elektrikle karıştırmıyor ya da bakırla karıştırmıyor. Bakın gidiyor. Cihazı takip ediyorum. Cihaz beni götürüyor. İlk tepki verdiği nokta duvarın başı arkadaşlar. Bakın ilk tepki verdiği nokta buradaki boşluğun duvarının kenarı. Eğer biraz daha gidersem, tabi ortalarsam makine tepkiyi bu şekilde verir. İlk tepki verdiği noktada duvarı takip edersem, bakın duvarı takip ediyorum. Duvarı takip ediyorum. Bakın makine dönerek, bakın tam köşedeyken dönüyor bakın. Tam köşesindeyim. Sağa dön diyor, beni sağa yöneltiyor. Devam ediyorum. Tam köşedeyim. Makine sağa dön diyor. Beni sağa yönlendiriyor. Tam köşedeyim. Makine bakın sağa dönüyor. Beni sağa yönlendiriyor.